Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Bugün Murder Mystery oynuyoruz. <clears throat> Murder Mystery 2. Ha, 2 oynuyoruz. Aynı şey nasıl olsa. Yani anlamı zaten biliyorsunuzdur. Cinayet gizemi. Bu arada bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 5 tane like gelsin. Yenisini çekeceğim. Yalnız tipe bak. Tipe bak. Hangi map geldi? %6 katil olma oranı ama şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bu arada innocent olmak da bir yetenektir yalnız söyleyeyim yani. Yani. Katil olmak da yetenektir. Aha. Bu yumurtaları toplayarak arkadaşlar şunu alacağım. 49 tane kaldı. Bu videoda alabilir miyiz? Bu videoda alabilir miyiz? Şunu alalım, tamam. Bu videoda alırsak gerçekten çok iyi olur benim için. Paraları almayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Birisinde bıçak gördüm gibi ben ama. İnşallah yanlış görmüşümdür yani. Bismillahirrahmanirrahim. O. Bra. Al hemen al hemen al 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 al. Kimse onu göstereceğim gününü. Şerif ki eşeğ ol eşek. Gitti hemen birisini öldürdü. Şeriflikte çok iyiyimdir. Hem de bu şekilde. Kimse kimseyi öldürmüyor demek ha. O bir tane çok güzel. Bir tane yeni şey aldık. Keşif ettik. Keşif ettik. Çok iyi. Çok iyi keşif ettik. Ay. Ay. Korktum. Neyse. Bir şey olmaz. Yumurta ödüllerine bakalım. Ay burada değil. Rayrex yani keşif ödülü. Aa, bunu alırsak marble yani mermer geliyor. Üstteki şeyler geliyor ya.
Çok şey yok yani. O krem. O krem. Çok iyi. O çok güzel bir şey geldi. Painted geldi, painted. Bu daha iyi en azından. Şerif olduk ama ay şerif olduk diyorum. Şerif'i silahını aldık ama bir türlü adam en son şey yaptı. Adamlar kimseyi öldürmüyor ki. Team olmuşlar, takım olmuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar. Team olmuşlar. Aa. <laughs> Hepsi gidiyor şimdi. Bre. Bence kesinlikle teamler kendilerini öldürdüler bu arada. Oğlum 99 tane ne yazdınız lan? Al kapattığım anda yeni bir şey geliyor ya. Üf. Lan sabah. İnşallah biz murder oluruz. Murder. Ben de murder olmak istiyorum. Hepimiz aynı. Bu ne? Bunu aldık. Bunu aldık. Bunlar kaldı. Bence kromatik ve nükleer değil de bu daha iyi. Bu daha iyi ya. Bu daha iyi. Bak kromatik, biyokal. Bak şu güzel. Biyokal güzel. Ben biyokali seviyorum. Biyokal. Ay. Biyokal. Üzerine çıkacağım. Üzerine çıktım. Yalnız üzerimdeki kıyafetler çok güzel. Oha. Oha. Aha. Vallahi katilim. Vallahi katilim. Mister bombastik, bakkala lastik. Bakalım bakalım. Siz nereye gidersiniz? <laughs> Ben öldürmedim. Oo.
Bekleyin. Ah be. Öldürdü. Dümdüz gidiyorum. Neyse. En azından birkaç tane şey yaptı. Öldürdük. Ama adamlar iyi ya. Baksana adam 2022 şeyini almış. Çekil lan. Bir şeye bakalım şuraya. 37 tane kalmış ya. İnşallah bu videoda alırız. Alamaya da biliriz yani. Bilemiyorum. Şu House 2'ye gidelim. House 2. House. Evet. House 2. Bir dakika çıkmam lazım şuraya. Hı. Bunlar niye açılmıyor? Buraya niye koydunuz o zaman bunları? <clears throat> Masumum. %1 zaten olma şansım var. Sen değilsin inşallah. Evet. İnşallah değilsinizdir ya. Ben aşağı inerim de ben bunlardan korkuyorum. Korkuyorum. Oh my god. Oo, şey. Şu yeşil bir tane şey vardı. Yeşil bir tane adam vardı. Yanından geçmiştik ya. O ateşli vardı. O çıtır çıtır ses geliyor çünkü. Demek ki o. Mr. Bombastic. Bakkala lastik. Yanlış söylüyorum sanırım. Yeni kostüm güzel ha. Ben beğendim. Jurassic World. Burası Jurassic World. Bu West Elm. Ehey. Çıkmak istiyorum. Şuradan şöyle. Oo. Oo, vurdu vurdu vurdu. Kim vurdu?
Ne oldu? Kaybettiler. Kaybettiler. Kayıp ettiler. Aa, 27 tane kaldı. Hoppa. Oo. Siz benim yukarıma çıkın hadi. Ben senin üstüne çıkayım. Hı. Sen benim yukarı. Ya kule yapmayı da bilemiyorsunuz ya. Şimdi hangi oyun oynuyoruz? Hangi map'e gidiyoruz? Ona bakalım. Maaşım. Maaşım. KG. Bak bunların yazmaları takip edersem kimin murder olduğunu ispat edebilirim. Bulabilirim. Ama şimdi 57 tane yorum var. Hangisini okuyayım ben? Selamünaleyküm. Bu hiç olmadı bak. Bu hiç müdür olmadı. Murder. Murder. Oha vallahi oğlum 3 kere üst üste kesilir mi? Aha gördüm. Murder'ı gördüm. Gördüm murder'ı. Bu değil, bu değil, bu değil. He. Buradakiler çok pro ya. Selam aleyküm. Aleyküm ve selam. Susi ne ya? Susi. Bak şimdi. Maaşım. Banyor Polo. Yine aynı ev. House 2. House 2 yani. House 2. Hangisi acaba murder? Şu şey hiç olmadı. Şöyle zombi gibi yürüyen. Seninle biraz işkilleniyorum ama. Beni takip edip durmazsan sevinirim.
Or. Or yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Sesler geliyor ama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bak gelme, gelme. Hayır, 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 gelme. Kabul edemem, kabul edemem. Hayır, hayır, hayır. Oha, kim kesti? Oo, sen misin yoksa? Bak sakın. <gasps> Hala kesiyorlar. Sen değilsindir herhalde. Değilsin değil mi? Değilsin. Oh my god. Kim sensin? Ulan sensin. Oo gel. Geldi geldi. Aa. Adam. Adam bizi yok etti birader. Mi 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 mo mo ma ma mi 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 mi. 418 tane para birikmiş. Para para para. Biri biri biri. Oo, çok güzel ses çıkıyor. Güzel gözüküyormuş şu. Aha bu. Hadi başlasın artık. 99 artı tane ne gelmiş olabilir arkadaş? Sen deli misin birader? Kardeşim sen ne diyorsun? Lol. Ulan neden bu kadar fazla konuşuyor? Böyle nasıl bu kadar hızlı yazıyorlar? Ben de yazacağım. Ben de yazabilirim. Evet yazabiliyorum. Bakın. Yazabiliyorum. Sanırım. Güzel. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.